Annem on üç metre kumaşın sekiz metre seksen santimetresinden perde dikti. Elif'in annesinin kaç santimetre kumaşı kalmıştır? Elif'in annesinin kumaşını önce santimetre cinsinden bulalım. on üç metre, bir metre yüz santimetre olduğu için on üç metreyi yüz ile çarptığımız zaman bin üç yüz santimetre eder. sekiz metre seksen santimetrenin ise sekiz metre sekiz yüz santimetredir. seksen santimetre daha sekiz yüz seksen santimetredir. Şimdi problemimizi yeniden kuralım. bin üç yüz santimetrelik kumaşın sekiz yüz seksen santimetresiyle perde dikilmiştir. Geriye kaç santimetre kumaş kalmıştır? bin üç yüzden sekiz yüz sekseni çıkarırız. sıfır, ondan sekiz çıktı iki, burada kaldı iki, on ikiden sekiz çıktı dört, burada kaldı sıfır. dört yüz yirmi santimetre kumaş kalmıştır. Doğru yanıt A seçeneğidir. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? dört metre eşittir dört yüz santimetre. bir metre yüz santimetre olduğu için dört metre dört yüz santimetredir. Doğrudur. dört metre eşittir kırk santimetre. dört metre dört yüz santimetre olduğu için dört metre eşittir kırk santimetre yanlıştır. dört metre dört metreye eşittir. Doğrudur. Doğru yanıt B seçeneğidir. Elbise diktirmek için alınan iki yüz on santimetrelik kumaş yetmedi. Aldığımız kumaşın üçte biri kadar daha kumaş alınca elbise tamamlandı. Sonradan aldığımız kumaş kaç santimetredir? Sonradan aldığımız kumaş, önceki aldığımız iki yüz on santimetrelik kumaşın üçte biridir. Dolayısıyla iki yüz onun üçte birini buluruz. Şekilde görüldüğü gibi iki yüz onun üçte birini bulmak için iki yüz onu bir, iki, üçe böleriz. iki yüz on. yirmi birde üç, yedi kere üç kere yedi, yirmi bir. sıfır, sıfır. sıfır aşağı ineriz. sıfırda üç yok. yetmiş santimetrelik kumaş sonradan aldığımız kumaştır. Doğru yanıt B seçeneğidir. Benim boyum yüz on altı santimetre uzunluğundadır. Ağabeyim benden on üç santim uzun olduğuna göre ağabeyimin boyu kaç santimetredir? Benim boyum yüz on altı santimetre. Ağabeyimin boyu benden on üç santimetre fazla, yani artı on üç. Ağabeyimin boyunun uzunluğunu bulmak için yüz on altı ile on üçü toplarız. yüz on altı, on üç.
altı, üç daha dokuz, bir, bir daha iki, bir aşağı ineriz. yüz yirmi dokuz santimetre. Ağabeyimin boyu yüz yirmi dokuz santimetredir. Doğru yanıt A seçeneğidir. Metresi yirmi yedi T L olan kumaştan beş yüz kırk T L'ye kaç metre kumaş alabilirim? bir metresi yirmi yedi T L olduğuna göre beş yüz kırk T L'nin içinde kaç tane yirmi yedi var ise o kadar metre kumaş alabiliriz. beş yüz kırkın içinde yirmi yedinin kaç tane olduğunu da bölme işlemiyle buluruz. beş yüz kırk bölü yirmi yedi. elli dördün içinde yirmi yedi iki kere. iki kere yedi on dört. Elde var bir. iki kere iki dört. bir de elde beş. sıfır, sıfır. sıfır aşağı ineriz. sıfırda yirmi yedi yoktur. yirmi metre kumaş alabiliriz. Doğru yanıt B seçeneğidir. Aynı anda aynı yöne hareket eden yukarıdaki iki otobüsün üç saat sonra aralarındaki mesafe kaç kilometre olur? Otobüsün bir tanesinin saatteki hızı doksan kilometre, diğerinin saatteki ortalama hızı seksen kilometredir. Önce seksen kilometre hızla giden otobüsün üç saatte aldığı yolu bulalım. seksen, seksen, seksen. üç tane seksen. üç çarpı seksen. üç kere sekiz yirmi dört. Sıfırı sonuna koyuyoruz. iki yüz kırk kilometre bu aracın üç saatte aldığı yol. Diğer aracı bulalım. doksan, doksan, doksan. üç tane doksan gider. üç çarpı doksan. üç kere dokuz yirmi yedi. Sıfırı sonuna koyarız. iki yüz yetmiş kilometre diğer aracın üç saatte aldığı yol. Aradaki farkı bulmak için iki yüz yetmişten iki yüz kırkı çıkarırız. iki yüz yetmişten iki yüz kırkı çıkardığımız zaman sıfır, üç, sıfır. otuz kilometre aradaki farkı buluruz. Bir diğer yolda bir saatteki farkı buluruz. doksandan sekseni çıkardığımız zaman on kilometre bir saatteki fark. üç saat sonraki farkı bulmak için onu üç ile çarparız. üç kere on, otuz kilometre farkı buluruz. Doğru yanıt B seçeneğidir. iki metre kaç santimetre eder? bir metre yüz santimetre olduğuna göre iki metreyi bulmak için ikiyi yüz ile çarparız. iki tane yüz, iki yüz eder. iki yüz santimetredir. Doğru yanıt C seçeneğidir.
Metresi on altı T L olan kumaştan iki metre elli santimetre kumaş aldım. Ferhat Bey satıcıya kaç lira ödemelidir? bir metre yüz santimetredir. elli santimetrede bir metrenin yarısıdır. iki metre elli santimetrelik kumaşı hesaplarken önce iki metresinin fiyatını buluruz. Sonra elli santimetre bir metrenin yarısı olduğu için fiyatının da yarısını alarak elli santimetrelik kumaşın fiyatını buluruz. Önce iki metrelik kumaşın fiyatını bulalım. iki çarpı on altı. Çarpma işlemine dikkat edin. iki kere on yirmi. iki kere altı on iki. yirmi on iki daha otuz iki. otuz iki T L iki metre kumaşın fiyatı. elli santimetre bir metrenin yarısı olduğu için on altının yarısını aldığımız zaman elli santimetrelik kumaşın fiyatını buluruz. on altıyı ikiye bölelim. sekiz T L elli santimetrelik kumaşın fiyatı. iki metrelik kumaşın fiyatı otuz iki lira olduğuna göre her ikisini topladığımız zaman iki metre elli santimetrelik kumaşa ödemesi gereken miktarı buluruz. otuz iki artı sekiz eşittir kırk T L ödemesi gerekir. Doğru yanıt A seçeneğidir. sekizde biri yirmi beş santimetre olan kumaşın tamamı kaç metredir? Probleme uygun şekil çizdiğimiz zaman sekizde biri yirmi beş santimetre, tamamını soruyorlar. Soru işareti. Tamamında sekizde birden kaç tane vardır? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane vardır. sekizde biri yirmi beş olduğuna göre sekiz tane yirmi beş tamamını verir bize. sekizi yirmi beş ile çarptığımız zaman tamamını buluruz. yirmi beş çarpı sekiz. beş kere sekiz kırk, elde var dört. iki kere sekiz on altı, dört de elde yirmi. iki yüz santimetre eşittir kaç metredir? bir metre yüz santimetre olduğuna göre iki yüzü yüze böldüğümüz zaman metre olarak buluruz. iki yüzü yüze bölmenin kolay yolu sonundan iki sıfır silmektir. iki metre. Doğru yanıt B seçeneğidir. üç metre uzunlukta kaç tane on santimetrelik uzunluk vardır? Önce üç metreyi santimetre cinsinden yazalım. bir metre yüz santimetre olduğu için üç metreyi santimetreye çevirirken yüz ile çarparız. Bir sayıyı yüz ile çarpmanın kısa yolu sayının sonuna iki sıfır koymaktır. üç yüz santimetre, üç yüz santimetrenin içerisinde kaç tane on santimetrelik uzunluk olduğunu bulmak için üç yüzü ona böleriz. üç yüz Bölü on. Bir sayıyı ona bölmenin kısa yolu sayının sonundan bir sıfır silmektir. otuz tane on santimetrelik uzunluk vardır. Doğru yanıt A seçeneğidir. dört metre artı yüz yirmi santimetre eksi yüz altmış santimetre işleminin sonucu kaç santimetredir? Önce parantez içindeki işlem yapılır. Yalnız biri metre, biri santimetredir. dört metreyi santimetre cinsinden yazarsak dört yüz santimetredir. yüz yirmi santimetre ile topladığımız zaman parantezin içindeki işlemin sonucu beş yüz yirmi santimetredir. beş yüz yirmi santimetreden şimdi yüz altmış santimetreyi çıkaralım. beş yüz yirmi, yüz altmış. Sıfırdan sıfır çıktı, sıfır kaldı. on ikiden altı çıktı, altı kaldı. Burada kaldı dört. dörtten bir çıktı, üç. İşlemin sonucu üç yüz altmış santimetredir. Doğru yanıt C seçeneğidir. Aşağıdaki eşitliklerden hangisi doğrudur? beş metre beş yüz santimetredir. üç metre üç yüz santimetredir. Topladığımız zaman sekiz yüz santimetre eder. Bu işlemin sonucu yanlıştır. iki metre iki yüz santimetredir. yirmi santimetreyi çıkardığımız zaman yüz seksen santimetre kalır. İşlemin sonucu doğrudur. dört metre dört yüz santimetredir. altı santimetre ile topladığımız zaman dört yüz altı santimetre olur sonuç. Ama burada dört yüz altı metredir. İşlemin sonucu yanlıştır. Doğru yanıt B seçeneğidir.